Merhabalar, yanımızda Seyran Görür var. Merhaba Seyran Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler?
Teşekkür ediyorum, iyiyim ben de. E, Metaverse'ün çok hızlı bir gelişi oldu fakat ekipman eksiği var. E, bunun gelişeceğini düşünüyor musunuz ilerleyen zaman?
Kesinlikle düşünüyorum. Özellikle e, bizler bu alanda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kendi Ar Ge sistemimizi kuruyoruz, kendi Ar Ge'mizi oluşturuyoruz. Ve bu alandaki, yani Metaverse denince insanların aklına gelen o X R, A R, V R'ların hepsini Türkiye'de kendimiz üretmeyi planlıyoruz. Şu an üzerinde çalıştığımız bir oyun var ve bu oyun bittikten sonra kendimizi tamamen bir yazılım şirketi olmaktan teknoloji şirketi olmaya evireceğiz.
E, oyunda demişken kullanıcıların daha keyifli vakit geçirebilmesi için neler yapıyorsunuz oyun içerisinde?
Şöyle ki bizim oyunumuzu dilediğiniz platformdan oynayabileceksiniz. Ee, daha keyifli bir deneyim içinse tabii ki de X R, A R, V R'ları kullanacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Yanımızda Fatih Dinçel var. Dilerseniz ilk sorumuza başlayalım. E, Gami World hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, merhabalar, öncelikle teşekkür ederim. E, Gami World bir e, Web üç alanına odaklanan bir e, Türk Venture Builder. E, bu ne demek? E, venture capitallerden farklı olarak ürünün fikrinden bulunup canlıya alınmasına kadar tüm aşamaları içeride yapıyor. Hem burada insan kaynağı hem de maddi kaynağı da kendi içinde e, sağlayan bir proje yapısı var Venture Builder olarak. E, iki bin yirmi bir yılında kurulmuş bir e, proje e, Gami World. E, şu anda üç tane e, e, platformu, blockchain üzerine çalışan üç tane platformu canlıda. Bunun üzerine önümüzdeki iki üç yıl içerisinde dört tane daha platform gelecek ve bu platformların hepsi de Gami Token ismini verdiğimiz ana bir utility token'la e, çalışıyor. Bu noktada bizim istediğimiz şey e, tıpkı ağlar gibi ama ağlardan farklı olarak bir token'ın ekosistemini yaratmak istiyoruz. Token'la, aynı token'la çalışan birden fazla platform olsun istiyoruz. Bu sayede farklı kullanıcılara, farklı ihtiyaçlara, farklı çözümlerle aslında e, dokunma noktaları yaratıyoruz kendimize diye özetleyebilirim.
Teşekkürler. Peki iki bin yirmi üç beklentileriniz neler Fatih Bey?
Ee, bir kendi tarafımızda web, e, Venture Builder tarafında şu anda e, yeni bir ürünümüzü, Middle dediğimiz Web üçe özel bir marketing platformumuzu canlıya aldık. Orada e, kullanıcılarla projeleri hem off-chain hem de on-chain e, görevlerle bir araya getiriyoruz. Şu anda orası on bin kullanıcıyı aştı, on bin kayıtlı kullanıcıyı aştı. iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar orayı bir elli bin kullanıcı sayısını oluşturmayı planlıyoruz. Ve gene Gami World ekosistemi olarak dördüncü projemizi, e, bir diğer projemizi de canlıya almak istiyoruz. Plan.
Peki, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sağ olun. Yanımızda İnci Abay Cansabuncu var. Dilerseniz ilk sorumuza başlayalım. İnci Hanım, hiç bilmeyenler için Web üç nedir? Kısaca bizi bilgilendirebilir misiniz?
Web üç, biz topluluklar olarak bize hizmet etmeyen bir web sürümünün güncellenmiş, biz topluluklara ekonomik modelleriyle, teknolojileriyle, altyapılarıyla, e, sosyal kontratlarıyla, hukuksal altyapısıyla hizmet edecek yeni bir sürümü arkadaşlar. Ve bu sadece blockchain değil, sadece kullandığımız e, kripto varlıklar değil, üç yüz altmış derece bir platform döngüsü içerisinde değerlendirmemiz gereken topluluklar, onların sosyal kontratları, onların hakları, bu toplulukların daha iyi etkileşim kurması ve daha iyi iş ve ticaret yapabilmesi için bu sürüme hizmet eden teknolojiler ve buradaki dünyanın hepsini kapsayan yeni bir anlayış, yeni bir sistem anlayışını işaret ediyor. O yüzden özellikle Web üçü sadece blockchain'in ibaret sanan genç yetenekler ve arkadaşlarımız için söylüyorum. Web üçü bir sistem dönüşümü ve bu dönüşümün bizi götürdüğü yeni bir sürüm versiyonu olarak okuyup değerlendirmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz da avantajlarından bahsedecek olursak ne diyebiliriz Web üçün?
Çok basit birkaç, birkaç key verelim, anahtar verelim çünkü burada vaktimiz de sınırlı. Her bir web sürümü yenilenmesinde Web birden ikiye, ikiden üçe biz aslında topluluklar olarak kendimizi daha çok var edebileceğimiz, bir yetenek olarak, bir birey olarak daha çok gösterebileceğimiz, bütün o gösterimin sonunda iş değerini, finansal değerini, market değerini, işte pazar değerini, ekonomik değerimizi gerek yaptığımız projelerle, gerek kullandığımız araçlarla, gerek e, dijital ekonomiden alacağımız e, ka-, e, bütçeyle, kaynakla daha farklı anlamlandırmaya çalıştığımız bir döngüdeydik. Mesela YouTube'da bir içerik üretip koyan bir genç yetenek arkadaşımın YouTube'la arasındaki anlaşma gereği kazandığı para, ona wow ben de bir üreticiyim, ben de buradan değer yaratıyorum, ben de kendi işimi, becerilerimi sergiliyorum, yaptığım işi anlatıyorum, wow ürettiğimiz projeyi, startup projesini burada anlatıyoruz, wow dediğimiz noktada ki, e, döngüde şöyle eksiklikler vardı. İşi yapan bizdik ama işin gerçekten sahipliği bizde miydi? Yoksa dijital ekonomiden pay kap-, e, alan, e, dijital merkezi şirketlerin içi, e, üzerinde miydi sahiplik? Şimdi Web üçe giderken biz koyduğumuz herhangi bir iş değeriyle ilgili sahipliği her anlamda, e, kendi hakkımız olarak tutup bütün bu iş modelini ve kullanacağımız teknolojiyi bunun üzerine kurduğumuz yeni bir dünyaya gidiyoruz. Aslında bu şu demek, Web üç her, e, seviyedeki yeteneğe ve her topluluk seviyesindeki bireye, yani ister çalışan olurum, ister anne olalım, ister öğretmen olurum, ister özel şirket sahibi olalım, ister, e, bir kurum çalışanı olalım, ister startup sahibi olalım, fark etmez.
Kendi sorumluluklarını, haklarını, becerilerini ve bütün bu e, döngünün hesap verilebilirliğini üzerimize almamızı işaret ediyor. Bir iş yapıyorsan, bir değer ortaya koyuyorsan, bir iş çıkartıyorsan, bir becerini sergiliyorsan, ister bu sanat olsun, ister spor olsun, ister gaming olsun, ister eğlence olsun. Sorumluluğu alman gerekiyor diyor. Sorumluluğunu alırsan ve sosyal kontratını buna göre yaparsan, ki bu Web üçte smart kontratlar, o zaman finansal değerin farklı olur. Hak iddia edersin. O zaman marketteki değerin farklı olur. Hak iddia edersin diyor. E, çok ciddi bir bilinç dönüşümü aslında bahsettiğimiz şey. O yüzden e, çok rica ediyorum, Web üçü okuyup anlamaya çalışırken bütün bu döngüleriyle, bu e, cycle'ıyla okuyup anlamlandırmaya çalışalım.
Ağzınıza sağlık. Son olarak benim de çok merak ettiğim bir konu aslında. E, Talant projenizden bize bahsedebilir misiniz İnci Hanım?
Evet, bahsederim çok da zevkle. Teksen diye. Orada işte gaming yeteneklerini, Web üç yeteneklerini, işte mobility yeteneklerini, e, pek çok farklı yeteneği yetiştirdik yıllar içerisinde. Ama Web iki sürümü insan kaynakları, e, proje kaynağı, e, yetkinlik kaynakları işleri söz konusu olduğunda hep sistemde bazı boşluklar vardı. Teknoloji kültürü diyor ki bir yeteneğe kendini sürekli geliştirmen gerekiyor. Sürekli yeni ve üst yetenek edinmen gerekiyor. Ve bu yeteneklerimiz üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Ve biz sürekli yeni eğitimler almaya çalışıyoruz, yeni yazılım dilleri öğrenmeye çalışıyoruz, yeni projeler geliştirmeye çalışıyoruz, yeni startuplarda projeler yapmaya çalışıyoruz. Ve bu süreç kendimize yaptığımız bir yatırım süreci. Eğitim alıyoruz, proje kamplarına katılıyoruz, challenge'lara katılıyoruz. İşte bir yetenek olarak böyle bir süreci Web üç sürümü insan kaynakları ve yetenek platformlarında bir finansal değere dönüştürmek mümkün. Skill and Earn modeliyle becerilerimizi geliştirirken kazanmamız kendimizi yeniden geliştirmeye yatırım yapabilmek için mümkün. Talant, merkezi olmayan bir yetenek pazar yeri sunuyor. Yeteneklerin hem e, kurum, yetenek arayan kurumları yeteneklerle bir araya getiriyor. Hem e, kendilerini anlamlı hissedecekleri kurumlarla buluşmak isteyen yetenekleri kurumlarla bir araya getiriyor. Bunu yaparken bir iki çok önemli triği var. O da şu: bir, kurumların kendi kültürlerine uygun ve kendi e, talep ettikleri rol bazlı, beceri bazlı, sektör bazlı, proje bazlı deneyime sahip E, beceri setlerinde özelleşmiş yetenek topluluklarına ulaşmalarını alan tanıyor. İki, yeteneklerin sürekli sürüm yenilerken, kendilerine yeni beceri kazanır, geliştirirken ve bu becerilerini kurumlarda üst sıralarda çıkmak için kurum aramalarında e, sürekli içerideki badge'lerle vesairelerle kanıtlarken aslında sürekli finansal olarak da bir değer yaratıp bu değerin T L, e, Türk, e, dolar, euro ya da Coinbase ya da Tokenbase karşılığını almalarına da alan sağlıyor.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.